Değerli arkadaşlar, sınav sorularını birlikte analiz edeceğiz. Doğru cevaplarını söylemekle kalmayacağız. Çözdüğümüz sorularla ilgili bundan sonraki sınavlarda neler çıkabilir? Bu konuyla alakalı hem konuyu anlatıp hem de sorunun analizini yapacağız. Videomuzu izlediğinizde sınava daha da hazırlıklı olacaksınız. 50 tane sorumuz var. Bunlardan 8 tanesi araç tekniği ile ilgili olan sorular. Şimdi sorumuzu inceleyelim. Motordan gelen sıcak suyu bünyesinde bulunan çok ince hava temas yüzeyleri yani petekler aracılığı ile soğutan parçaya nokta nokta denir. Verilen cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması uygundur? Soğutma sistemi ile ilgili bir soru. Bu konuyla alakalı kısa bir bilgi vermiş olayım size. Değerli arkadaşlar, soğutma sistemi motorun soğutulmasına yani çalışma düzeyini, sıcaklığını ayarlayan sistemdir aslında. Parçaları bakın teker teker ezberlemeyelim işte ama söylemiş olalım, ben size burada bir ipucu vereceğim. Parçaları sorulduğu zaman çok rahatlıkla bulabileceksiniz doğru cevabı. Motorun soğutma sisteminin parçaları radyatör, vantilatör, V kayışı, devir daim su pompası, su kanalları, termostat. Görevleri belki sorulabilir sınavda, o bakımdan kısaca görevleriyle de alakalı bir açıklama yapmış olayım size. Radyatörün görevi motor soğutma suyuna bir kap vazifesini görür. Vantilatörün görevi radyatördeki suyu soğutur. Devir daim su pompası radyatördeki suyu basınçlı olarak su kanallarına gönderir. Termostatın görevi motoru belirli sıcaklıkta, yani çalışma sıcaklığında sabit tutar. Bir de göstergemiz vardır. Gösterge de motorun sıcaklığıyla alakalı bize bilgi verir. Yani hararet yapıp yapmamasıyla alakalı sürücüye bilgi verir. Eğer aracımız hararet yaptıysa ya da yapmak üzere ise hemen uygun bir yerde rolantiye, bakın burada çok önemli. Burada rolantiye çalıştırıyoruz. Yani aracı asla stop etmiyoruz ve su tahliye kabına minimum maksimum arasında kireçsiz ve ılık su ekliyoruz ve böylece motorun soğumasını sağlıyoruz. Şimdi bu verdiğimiz bilgiler ışığında bir şey daha ekleyelim. Yalnız soğutma sistemiyle alakalı çıkan bir soru çünkü bu.
Antifriz kullanılıyor. Soğutma sisteminin suyunun donmaması ve aynı zamanda su kanallarında veya radyatörün peteklerindeki korozyon ve paslanmaları da önlemek açısından kullanılan bir ek maddemiz var soğutma suyuna kattığımız. Bunun da ismine antifriz deniliyor. Şimdi bu verdiğimiz bilgiler ışığında sorumuzu incelemiş olalım. Motordan gelen sıcak suyu bünyesinde bulunan çok ince hava temas yüzeyleri petekler aracılığıyla soğutan parçaya radyatör denir. Yani doğru cevabımız B. Sorumuzu okuyalım. Taşıtlardaki süspansiyon sisteminin görevi aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, süspansiyon sisteminin görevi sorulabileceği gibi parçaları da sorulabilir. O bakımdan kısa bir bilgi vermiş olalım parçalarıyla alakalı. Gayet basit, çok fazla da parçası yok. Amortisör ve yaylar, helozonik yaylar yine süspansiyon sisteminin parçalarıdır. Bunlar da sorulabilir. Süspansiyon sistemi yerdeki titreşimleri sürücü mahalline iletmez. Bu şekilde konforlu bir sürüş elde etmiş oluruz. O bakımdan bu verdiğimiz bilgiler ışığında incelediğimizde A. Yakıt tüketimini azaltmak, B. Aracın dönüşlerini sağlamak, C. Akünün şarj olmasını sağlamak, D. Titreşimleri, salınımları ve ani şokları sönümlemek. Doğru cevabımız D. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarının hangisinin yanıyor olması arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu bildirir. Sevgili arkadaşlar, göstergelerle alakalı mutlaka 2 ya da 3 tane sorumuz var. O bakımdan Sürücü TV'de göstergeler bölümünü izlemenizi size tavsiye ediyorum. Şıkları inceleyerek gidelim. A şıkkımız yakıtın seviyesini gösteren yakıt göstergesi. B şıkkımız değerli arkadaşlar sis lambalarımızın yanmış olduğunu gösteren levha, gösterge. C şıkkımız ise arka cam rezistansımızın çalışmakta olduğunu bize bildiren göstergemiz. D şıkkı da yakını yani park ışıklarımızın yandığını gösteren bir göstergemiz. Doğru cevabımız C. Sorumuzu koyu bölümü okuyarak inceleyelim. Verilenlerden hangileri aracı kullanmaya başlamadan önce yapılması gereken hazırlıklardandır? Değerli arkadaşlar, 3 tane maddemiz var. Birinci maddemiz lastik hava basıncının ve yakıt seviyesinin kontrol edilmesi. İkinci maddemiz aydınlatma ve sinyal sisteminin düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edilmesi. Üçüncü maddemiz ise ön koltuklar, kafalıkları ve aynanın beden ölçüsüne uygun olarak ayarlanması. Küçük bir ön bilgi vermiş olalım. Bir sürücü aracına oturmadan evvel Kullanmadan evvel mutlaka aracın etrafında lastiklerinin durumunu kontrol edecek. İnik lastik var mı, patlamış lastik var mı, bunları kontrol edecek. Yani dış fiziki kontrollerini yapmış olacak. Yağını, suyunu da kontrol edebilir gene sürücümüz günlük olarak biliyorsunuz. Sonra araca oturduğu zaman aydınlatma sisteminin düzgün çalışıp çalışmadığını mutlaka kontrol edecek. Sinyallerimiz yanıyor mu, farlarımız yanıyor mu? Bunlar çok önemli çünkü bunların eksikliği güvenli araç kullanmayı engeller. Sonra aynalarını kontrol edecek. Önce koltuğunu ayarlayacak. Daha sonra aynalarını, yani bu çok önemli. Görmek ve görülmek güvenli sürüş için çok önemli. Bunları kontrol edecek. Tabii ki koltukların kafalıklarının da uygun olup olmadığını kendine göre, beden ölçüsüne göre bunları da kontrol edecek. Bu verdiğimiz bilgi ışığında incelediğimizde 3 maddemizde mutlaka aracı kullanmadan evvel yapmamız gereken hazırlıklar. O bakımdan doğru cevabımız D. Evet, sorumuzu inceleyelim. Aracın periyodik bakımı yapılırken aşağıdakilerden hangisinin değiştirilmemesi, bakın burada bu gene altı çizilmiş, çok dikkatli okumak lazım. Araç motorunun çalışmasını olumsuz etkiler. Değerli arkadaşlar, bu tip sorulara baktığınız zaman soruyu çok iyi anlamanız gerekiyor. Çünkü burada sorulan araç motoru. Şimdi periyodik bakım yapılırken fren balatalarına bakılır, polen filtresinin temizliğine bakılır, yakıt filtresine, yani motorun bütün aksamları periyodik bakımlarda kontrol eder, değiştirilmesi gerekenler de değiştirilir. Ancak bir kısmı sürüşümüzü etkilerken veya kendiyle ilgili sistemlerin olumsuz çalışmasını etkiler ama motorumuzla alakalı olumsuz çalışmasını soruyor soruda. O bakımdan soruyu doğru okumak lazım. Şıklarla birlikte gidersek A şıkkı fren balatasının diyor. Şimdi fren balatası değiştirilmezse aracın frenlenmesiyle alakalı, yani motorla ilgili değil araçla ilgili fren sistemiyle alakalı bir sıkıntı ortaya, bir olumsuzluk ortaya çıkar. B şıkkı polen filtresinin yine değiştirilmemesi motorun tamamen değil klimayla alakalı bir sıkıntı ortaya çıkartır. Yakıt filtresinin değiştirilmemesi ise motorun sağlıklı ve bir yakıt alamadığı, dolayısıyla iyi bir yanma olmamasından dolayı motorunu olumsuz yönde etkiler. D şıkkı geri vites müşürünün, bu da güç aktarma sistemiyle alakalı veya göstergelerle alakalı. Eğer bu müşürü değiştirmezsek aracı geri vitese aldığımız zaman lambalarımız, geri vites lambalarımız yanmaz. Dolayısıyla bu tip sorularda soruyu iyi anlamak gerekiyor.
Bir daha soruyu okuyup cevaplandırmış olalım bu bilgiler ışığında. Aracın periyodik bakımı yapılırken aşağıdakilerden hangisinin değiştirilmemesi araç motorunun çalışmasını olumsuz yönde etkiler? Doğru cevabımız C. Yakıt filtresinin. Sorumuzu inceleyelim. Çalışan parçalarda sürtünmeye bağlı olarak meydana gelen aşınmayı azaltan aşağıdakilerden hangisidir? Yağlama sistemi ile alakalı bir soru. Çok kısa bir bilgi verelim. Tabii geniş bilgiyi Sürücü TV'nin yağlama sistemi, yani sistemler konusundan rahatlıkla dinleyebilir ve bununla ilgili çıkan bütün sorulara doğru cevap verebilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım yine size. Şimdi yağlama sistemi ile alakalı böyle bir özet bilgi size anlatmış olayım. Ne çıkabilir sınavda? Yağlama sisteminin görevi çıkabilir. Yağlama sisteminin görevi aşınmayı engellemek, parçaların sessiz ve gürültüsüz çalışmasını sağlamak, motorun soğutulmasına yardımcı olmak. Bu aynı zamanda çalışan parçaların, hareketli parçaların temizliğini yapmak yağlama sisteminin görevi olarak kabul edilir. Yağlama sisteminin parçaları sorulabilir. Parçalarının hepsi karter hariç yağla başlar. Yani yağ filtresi, yağ çubuğu gibi hep yağ pompası gibi. Motor yağı aynı zamanda belirli kilometrede bir ne yapılması lazım? Değiştirilmesi lazım. Bu da zaman zaman sınavlarda çıkabilecek bir soru. Yine sıkça çıkan sorulardan yağlama sistemiyle ilgili yağ göstergemiz araç hareket halinde yanıyorsa arabayı hemen stop etmemiz gerekir. Bu yağlama sistemiyle alakalı bir özet bilgi vermiş olduk. Bu bilgiler ışığında sorumuzu bir kez daha inceleyip doğru cevabı vermiş olalım. Çalışan parçalarda sürtünmeye bağlı olarak meydana gelen aşınmayı azaltan madde hangisidir? A. Antifriz, B. Motor yağı, C. Hidrolik yağı, D. Elektrolit. B. Motor yağı. Sorumuzu okuyalım. Araç gösterge panelinde ABS uyarı ışığının yanması aracın hangi sisteminde arıza olduğunu belirtir. Değerli arkadaşlar, fren sistemiyle alakalı bir sorumuz bu. ABS'nin de ne olduğunu size bahsetmiş olalım kısaca. ABS fren sisteminde direksiyon hakimiyetinin devamını sağlayabilmek için konulmuş bir sistemdir. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Frenleme yaptığımız zaman lastik kızaklamasın diye belirli aralıklarda lastiği serbest bırakarak dönmesini sağlar. Dolayısıyla da direksiyon hakimiyetinizin devamı için çok önemli bir sistemdir. O bakımdan ABS fren sisteminin uyarı ışığı yandığı zaman ABS'imizde sorunumuz var demektir. Frenleme yaptığımızda araç kızaklama yapabilir. Yani bloke olur lastikler ve sağlıklı frenleme olmaz. O bakımdan ABS'nin frenleme ile ilgili bir aktif pasif güvenlik sistemi olduğunu bilmeliyiz. Bu bilgiler ışığında incelediğimizde doğru cevabımız A.
Sorumuzda seyir halindeyken motordan anormal sesler gelmesi durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılır diye bir sorumuz var. Sevgili arkadaşlar, yağ lambamızın yanması, akü ışığımızın yani şarj lambamızın yanması, bu durumlarda ve yine hiç beklemediğimiz anormal bir ses ve koku geldiğinde kurallara uygun olarak aracımızı bir emniyet şeridi varsa emniyet şeridimizde, bir cep varsa cepte, bir bankette, burada ne yapmalıyız? Aracı hemen orada bir durdurup kontrol etmeliyiz. Yani iyi bir sürücü aracın sesini dinler. Anormal bir koku varsa bu kokuyu değerlendirir. Gösterge panelindeki göstergelere bakarak kontrollerini yapar. Bu bilgiler ışığında baktığımız zaman seyir halindeyken motordan anormal sesler gelmesi durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılır? A. Motorun devri arttırılır. Çok yanlış. B. Açık camlar varsa kapatılır. Doğru bir şık değil. C. Önemsenmez yola devam edilir. Böyle bir şey mümkün değil. Doğru cevabımız D. Trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır. Araçta yakıt tasarrufu sağlamak için aşağıdakilerden hangisi yapılır? Yakıt tasarrufuyla alakalı gene Sürücü TV'mizden geniş bilgi alıp izleyebilirsiniz. Ve bununla ilgili çıkan soruların hepsini de doğru cevaplayabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, biz yine de bir ön bilgi vermiş olalım size. Yakıt tasarrufu lastik hava basınçlarımızın inik olmaması, uygun değerde olması. Bakın bu etkiliyor yakıt tasarrufunu. Bunun dışında kaliteli yakıt kullanılması, motor ayarlarımızın doğru yapılması. Bunlar değerli arkadaşlar bujili bir araçta bujilerin sağlıklı çalışması için bakımlarının yapılması, eskiyen parçaları varsa değiştirilmesi, aracın uygun viteste kullanılması, bunların hava filtresinin tıkalı olmaması. Bakın bunlar yakıt tasarrufunu etkiler. Eğer yanlış yapıldıysa ya da eksikse bunlar olumsuz yönde etkiler. Bu bilgiler ışığında bir daha incelediğimizde araçta yakıt tasarrufu sağlamak için aşağıdakilerden hangisi yapılır? A. Eskiyen buji kabloları değiştirilir. B. Motor yüksek devirde kullanılır. C. Trafiğin yoğun olduğu yollar seçilir. D. Araç yokuş aşağı inerken vites boşalınıp kontak kapatılır ki bu çok yanlıştır. Değerli arkadaşlar, doğru cevabımız A. Eskiyen buji kabloları değiştirilir.